Kur'an'a göre müşrik Allah'ı reddeden, yani ateist anlamında değildir. Bir kere teknik olarak şirk olabilmesi için öncelikle Allah'ı bir yüce yaratıcı olarak kabul etmek gerek. Yüce yaratıcı olarak kabul ettikten sonra Allah'taki bir kısım sıfatları başka başka varlıklara verdiğin zaman ve Allah ile kul arasında başka başka varlıkları aracı edindiğin zaman şirkle şirket birbiriyle yakın kavramlar. Yani adeta Allah'a bir şirket gibi başkalarını ortak koştuğun zaman bunun adı şirk olur. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de birçok ayeti kerimede sen o müşriklere yağmuru kimin yağdırdığını sorduğun zaman tabii ki Allah'tır diyecek. Rızkı kimin verdiğini sorduğun zaman tabii ki Allah'tır diyecekler. Yeri ve gökleri kimin yarattığını sorduğun zaman tabii ki Allah'tır diyecekler. Bir tane örnek vereyim bu ayetlerde. Mesela Zuhruf suresi 87. ayet-i kerime Rabbimiz buyuruyor ki وَلَاِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَهُمْ. Sen onlara, yani o müşriklere kendilerini kimin yarattığını sorduğun zaman لَيَقُولُنَّ, kesinlikle şunu diyecekler. Allah. Tabii ki Allah yaratmış. Yani bu nasıl bir soru? فَاَنَّا يُؤْفَكُونَ. Hal böyleyken nasıl da hakikatten yüz çeviriyorlar?